Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Telefonunuz kapalıyken radyasyon yayabileceğini biliyor muydunuz? Telefon radyasyonu iki bin yirmi yılında dahi tartışılan bir konudur. Çünkü teknoloji her ne kadar gelişirse gelişsin radyasyonun önlenmesi çok zor görünüyor. Sanmayın ki sadece açık telefon radyasyon yayıyor. Son yapılan araştırmalar ile birlikte kapalı telefon radyasyon yayar mı sorusunun cevabı da verildi. Buna göre kapalı telefonda radyasyon yayabilir. Aman dikkat! Telefon hayatımızın her alanında kullandığımız ve adeta bir ihtiyaç haline gelmiş bir cihaz. Tabi bu cihaz masum bir cihaz değil. Telefon radyasyonunun zararları geçmiş senelerden beri biliniyordu. Ancak son senelerde teknolojinin çok hızlı ve plansız gelişmesiyle birlikte bu problem daha da artmaya başladı. Farkında olsanız da olmasanız da telefonun ciddi zararları var. Dilerseniz bu zararları görmek için ayrıntılara inelim. Ekranı kapalı telefonlarda tehlikeli. Eskiden süregelen bir inanca göre telefonun ekranı kapalı olduğunda telefon radyasyon yaymaz. Ancak bu durum öyle değildir. Yapılan araştırmalar sonucunda görüldü ki kapalı ekran telefonda radyasyon yayıyor. Çünkü telefonun ekranı kapalı olsa dahi konum hizmeti sürekli olarak çalışmaktadır. Saati hiç düşündünüz mü? Ekran kapalı olsa bile nasıl çalışıyor? Çünkü ekran kapalıyken dahi küçük de olsa güç alarak çalışıyor. Telefonların radyasyon seviyeleri göz önüne alındığında kapalı telefonların açık telefonlara göre daha az radyasyon yaydığı ve daha az zarar verdiği görülmüştür. Bu bağlamda da kapalı telefonlar minimum seviyede radyasyon yayarlar. Bu açıklamada telefonun ekranı kapalıyken radyasyon yaydığının en önemli kanıtıdır. Telefon radyasyonunun zararlarından nasıl korunulur? İlk olarak şunu belirtmekte fayda var. Telefonun saçtığı radyasyondan kurtuluş diye bir konu söz konusu değildir. Tamamen kurtulamazsınız ancak etkisini azaltabilirsiniz. Bunu nasıl yaparsınız? İşte radyasyondan korunmanın yolları. Telefonsuz bir korunma yöntemi düşünülmediği için telefon ile gerçekleştirilen korunma yöntemlerine göz atacağız. Onlar şunlar. Telefonda interneti kullanmayacaksanız Wi-Fi'yi kapatın. Telefonda konuşurken direkt olarak konuşmayın. Kulaklık yolu ile görüşme tercih edin. Hareket halindeyseniz telefonu çantanıza koyun. Eğer hareketsizseniz telefonu masa üzerine bırakın. Gerekmedikçe telefon üzerinde konum açmayın. Orijinal cihazları tercih edin. Çünkü çakma ürünlerde kalitesiz malzemeler ve çok yüksek radyasyon vardır. Telefonu mümkün olduğu kadar cebinizde taşımayın. Gereksiz bağlantılar açmayın ve telefonun çekmediği yerlerde telefonunuzu kapatın. Bugün sizlere telefonlar kapalıyken radyasyon yayıyor mu, yayıyorsa bunlardan nasıl korunulur bunu anlattım. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.